Sen kim olduğunu sanıyorsun ha? Hı? Kimsin sen? İki uyduruk döpiyes giyip şirkette salındın diye bir şey mi oldun sandın? Kime dayadın sırtını?
Aytül Hanım.
Ne Aytül Hanım? Ağzından çıkan lafa, o ucuz dedikodularına dikkat et. Bir daha dedikodu yaptığını duyarsam seni evinden de, işinden de ederim. Anladın mı?
Elmas. Elmas ne oldu?
Şşt, dokunma. Bırak şu terbiyesizi.
Teyze, sen mi bu kızı bu hale getirdin?
Kendi düştü, kendi kalkacak. Dokunmayacaksın. Kalk. Kalk, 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 kalk.
Teyze ne oldu? Bir şey söyle.
Allah kahretsin.
Yavrum ne oldu?
Allah topunun belasını versin.
Aa, gözün kanıyor yavrum, düştün mü sen?
Çekil başımdan anne.
Kızım.
Bir daha bu dedikoducuya yüz vermeyeceksin. Tepene çıkarmayacaksın.
Ne yüz vermesi teyze? Ne diyorsun sen? Ne tepeye çıkarması?
Bilmiyorum artık Cahit. Ben sana söyleyeyim de.
Cadının izin de belasını versin.
Kızım ne oldu ki? Ne bela okuyorsun sen böyle?
Bırak ya.
Arkadaşın Cahide arıyor anneciğim.
Allah belasını versin.
Tövbe tövbe, sabah sabah ne çok bela okumak böyle.
Onur var ya Onur. Her altı o yesin ceremesini ben çekeyim.
Ne haltı yemiş Nur?